Çocuklar, biz bugün oyun parkına geldik ama kapatmışlar oyun parkını koronadan dolayı. Elifciğim, neler hissediyorsun? Şöyle yapabilirsin konuşurken. Neler hissediyorsun anneciğim? Ne, biraz bağırır mısın? Duymuyorum. Neler hissediyorsun? Üzgün mü? Koronadan dolayı kapatmışlar oyun parkını. Çok üzüldük biz şu anda. Çok sevinerek gelmiştik oysa ki, değil mi? Neyse, başka zaman geliriz artık, olur mu? Olur mu? Neymiş bu Öykü? Bunu bile kapatmışlar koronadan dolayı. Evet. Aslında çok eğlenceli bir oyunmuş ama artık bir dahaki sefere geleceğiz biz çocuklar.
Bunlar çalışmıyor.
Yapacak bir şey yok. Neyi bakalım ona, neymiş?
Böyle.
Aa, buradan bir şeyler kazanıyorsun anneciğim. Şöyle şöyle çevirip atıyorsun, basket atmaya çalışıyorsun. Çok da güzel hediyeler varmış ya. Neyse Elifciğim, üzülme, olur mu? Olur mu? Biraz konuşur musun lütfen? Bir dahaki sefere geliriz, tamam mı? Bugün Elif'in doğum günüydü. Maalesef Yuppi Park kapanmış. Yapacak bir şey yok ama. Neyse. Hadi gidelim bakalım kızlar. Hadi gidelim. Gelin. Şu tarafta. Şu tarafa anneciğim. Yürü yürü Öykü, sen de yürü yürü yürü. Gidelim neyse. Elif. Sen parkta neler yapacaktın ki?
Oyun oynayacaktım.
Anlamıyorum, bana bakarak konuş.
Oyun oynayacak.
Değil mi ya? Neden kapattılar parkı peki? Bir de sen söyle.
Çünkü korona olduğu için.
Evet, neyse gel hadi. Bir yerlere gidelim. Gezelim biz de. Sandalyeleri bile kaldırmışlar. Yemek yenmiyor artık dışarıda hiç. Hadi gidelim anneciğim. Yürü Elifciğim. Yürü kızım benim. Öykü, ne yapıyorsun sen? Sen de mi çok üzüldün? Park kapandığı için. Tamam, üzülme bu kadar. Hadi yürü Elifciğim. Yürüyün, gezelim birazcık o zaman biz de. <laughs> Öykü hamburgerlere bakıyor. <laughs> Nereye anneciğim?
Oyuncağın
Oyuncakçıya mı? Evet, oyuncakçıya gidelim o zaman biz. Hadi Öykücüğüm. Evet, oyuncakçıya gidelim. Bak Elif, bakar mısın? <laughs> Ayıcıklar akülü arabalara binmiş. Bak, kırmızı arabaya beyaz ayıcık, beyaz arabaya kırmızı ayıcık. Çok güzel. Her arabaya farklı renkte ayıcık bindirmişler. Bir sürü burada, evet, arabalar var. Hadi, evet, hadi gidelim mi oraya?
Buna da binmemiş.
İçeriye girelim mi oyuncakçıdan?
Evet.
Hadi gelin o zaman. Öykü, uçak da mı var? Çok merak ediyorum. Hadi gelin girelim.
Burası kapanmamış değil mi?
Evet anneciğim, bir tek burası kapanmamış. Sinemalar kapalı, oyun parkı kapalı. Her yer kapanmış arkadaşlar. Buraya çok güzel bir çam ağacı yapmışlar. Aa, ayıcıklara bakar mısınız? Kocaman ve rengarenk. Çok güzel şeyler var gerçekten. Çok merak ediyorum. Öykü, bebekler mi var? Yılbaşına özel süslemişler böyle. Ne o? Top da mı var? Evet, hadi gel girelim hadi. Ne var anneciğim orada? Kepçeler mi varmış? Evet, burada da kepçeler var. İçeriye girelim mi Elif'ciğim? Gel bir bay bay yap. İlk önce bir görüşürüz de. Görüşürüz. Bay bay Öykü.